Aile ekonomisinden merhabalar. Her salı olduğu gibi Trakya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu hocamızla birlikte bugün dün açıklanan Türkiye'nin önemli ekonomik makro verilerinden büyümeyi, büyümenin içerisinde hane halkı harcamalarını ve özellikle durgunluk dönemlerinde bütçemizi nasıl oluşturmalıyız sorusunun yanıtını arıyor olacağız. Sizlerden gelecek olan soruları da hocamıza yönelteceğim. Adresimizi hatırlatalım. Twitter'da @bloomberght.com'dan. Hocam hoş geldiniz. İyi haftalar dileyerek başlayalım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Aslında haftaya biz büyüme rakamlarıyla başladık. Son çeyrekte daraldı. %3'lük bir daralma var. Her sektör bazında görüyoruz. En fazla da sanayi ve inşaat sektöründe, birinde %6,5, diğerinde %8,7'lik bir büyüme. Ancak iş gücünü oluşturan hizmetler sektöründe de %0,5'lik ve keza aynı şekilde tarım sektöründe de bir daralma ki biz sizde çok konuşmuştuk, bir daralma işaret ediyor. Ancak yıl geneline baktığımızda birinci, ikinci ve üçüncü çeyrek kuvvetli olduğundan dolayı yıl genelini %2,6 büyümeyle kapattık. Bugün biz büyümeyi konuşmayacağız. Biz büyümenin içerisinde hane halkı harcamalarına baktığımızda %9'a varan bir daralma var.
Evet.
Bu bize daha bütçemizi farklı artık oluşturuyor olmamız gerekliliğini de gösteriyor olsa gerek. Ne dersiniz? İç tüketimin zayıfladığı, iç talebin zayıfladığı bir süreçte hane halkı nasıl davranmalı?
Evet, tabii büyüme rakamları belki makroekonominin konusu gibi geliyor ama aslında bu büyüme rakamlarını biz aileye uyarlayalım. Yani aile nasıl etkilenir, ne yapar, ne eder? İşte bir durgunluktan, yani özellikle özel harcamaların, hane halkı harcamalarının daralmasından söz ediyoruz. Ekonominin işte son çeyrekte küçüldüğünden bahsediyoruz. Ama bir de bir olgu daha koymamız lazım bunun yanında. Yani hem bir durgunluk var, yani üretimde bir düşüş söz konusu.
Hı hı.
Bir de enflasyon var.
Doğru.
Şimdi bu iki olgu bir arada çok fazla görünmez aslında. Yani böyle sıklıkla görülen bir durum değildir. Tabii ki bu maliyetten kaynaklanan bir enflasyondur. Bu şu anda tüketiciye de ne yapıyor? Tüketici fiyatları endeksi olarak yansıyor. İşte tarımsal fiyatlara yansıyor, gıdaya yansıyor, harcamalarımıza yansıyor.
Hı hı.
İki tane etki altında kalıyor aile bu büyüme ve enflasyonda. Bir, satın alma gücünde düşüş.
Doğru.
Reel olarak satın alma gücü eriyor.
Hı hı.
İkinci faktör, Gelecekle ilgili belirsizlikler inanılmaz bir şekilde artıyor. Çünkü durgunlukta, yani üretimin gerilemesi, durması, düşmesinde işsizlik artmaya başlıyor.
Evet.
Dolayısıyla insanlar bu etrafındaki işsiz kalanları gördükçe veyahut da işte işsizlik konusu sürekli bir tehdit olarak durdukça doğal olarak bundan etkilenip ne yapmaya başlıyorlar? Önlem almaya başlıyorlar.
Hı hı.
Kendi çaplarında önlem almaya başlıyorlar. Şimdi
Şunu sorabilir miyim hocam?
tabii, tabii.
Siz çok önemli bir noktaya da girdiniz. Sadece büyümedeki daralma değil, iç talepteki yavaşlama değil, yani hane halkının tüketimdeki harcama, dolayısıyla enflasyon en son Şubat ayında %20'lik bir fiyat artışıyla karşılaştık.
Evet. Doğru.
Tüketici enflasyonunda %20'ye varmıştı.
Doğru.
Daha üretici ile tüketici arasındaki makas da kapanmadı. Orası %32'lerde.
Daha onun etkisini göreceğiz. Yani Mayıs'a kadar bu etkiyi daha geçişkenliği göreceğiz.
Daha geçişkenliği olacak.
Evet.
Peki böyle dönemlerde nasıl sürdürülebilir bir bütçe hazırlamalı aile bireyleri?
Şimdi tabii bu kadar büyük belirsizliğin olduğu bir dönemde ailelerin yaptığı bir kere ilk önlem harcamalarını kısma biçiminde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Yani çünkü satın alma gücü düşmüş. Satın alma gücü düşünce işte bütçesini tutturamıyor. Çünkü harcama kanadında gelir kanadını ayarlayamadığı için, geliri sabit olduğu için veyahut da gelir ölçülü bir biçimde arttığı için ama bunun üzerinde bir enflasyonla karşı karşıya kaldığında ilk yaptığı şey vatandaşın bir kere harcamalarını nasıl kısabilirim? Yani marketten daha az harcama yapmaya başlıyor.
Hı hı.
İkincisi biraz kaliteden de ödün vermeye başlıyor.
Hı hı. Daha ucuz ürünlere yöneliyor değil mi hocam?
Daha ucuz ürünlere yöneliyor.
Hı hı. Var.
Ucuz ürünleri tercih etmeye başlıyor. Mesela bizim organize parakende dediğimiz bu özellikle ucuz marketler dediğimiz marketler şu anda belki en fazla ciroyu yapan, işlemi yapan marketler haline geldi.
Doğru.
Çünkü insanlar normal gitti işte bakkalından veyahut da marketlerinden yavaş yavaş bazı şeyleri nereye kaydırmaya başladı? Bu tür marketlere doğru kaydırmaya başladı. İşte bu işte kağıt peçeteden tutun temizlik malzemesine kadar birçok şeyi bu tür marketlere çok hızlı bir şekilde kaydırarak vatandaş ne yapmaya çalışıyor? Aslında bütçesini dengelemeye çalışıyor. Yani rasyonel davranmaya çalışıyor.
Kendini koruma altına alıyor değil mi?
Tabii mecburen, mecburen.
Hocam şimdi o kendini koruma altına alırken diğer yanda küçük esnaf bir sıkıntıya girecek değil mi? Daha ucuz ürünlere, daha ucuz satan marketlere dönülürken küçük esnaf için sıkıntı olacak.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi takipçilerimizden hemen Levent Bey der ki kuru temizlemecilerin işlerinde bile %35 oranında azalma var. Harcamalarda yapılan kısıntının boyutunu göstermesi bakımından dikkat çekici bir gösterge değil midir demiş. Hani harcamalarda yapılan önemli kalemlerden biri.
Çok önemli. Evet. Evet, evet. Çünkü siz eğer Diyelim ki gömleğiniz kirlendiğinde bunu direkt temizleme için kuru temizlemeciye götürüyorsanız bunu yapmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kendiniz evde yıkayıp kendiniz ütülemeye başlıyorsunuz. Yani kendin biraz olsun ben harcamalarımı nasıl kısarım demeye başlıyorsunuz. Bu da çok normal. Davranış açısından çok normal. Çünkü gelirimizi artıramıyoruz. Yani geliri artırabilsek sorun orada.
Zaten sorun orada başlıyor.
Yani toplumun neredeyse yarısı zaten yani çalışanların %50'si ücretle geçiniyor.
Sorun orada asıl.
Orası sabit.
Hocam soruna çok güzel bir yerden geldiniz.
Buyurun.
Gelir arttırılamıyor. Gelir arttırılması için yeni yatırımların olması lazım.
Evet.
Yeni iş gücünün açılıyor olması lazım. Sabit sermaye oluşumları, yani yatırımlar da 4. çeyrekte %12,9 daralmış. Bu noktada bir izleyicimiz der ki Bertan Bey, peki hocam hane halkı harcama yapmazsa bu sefer tamam üretici nasıl kazanacak? Ekonominin çarkı nasıl sağlıklı dönecek? Bu ne kadar sürdürülebilir?
Şimdi bu zaten bir kısır döngü. Yani bir kısır döngü. Şunu da iyi düşünmek lazım. Artık talepte birçok malda talepte ciddi bir doyum ortaya çıktı. Çünkü biz borçlanarak gelecekteki gelirimizi şimdiden ne yapmış olduk? Harcamış olduk. Yani gelecekteki harcamaları aslında gelecekte yapmamız gereken harcamaları çok öne çektik. Şu anda işte köyden şehire göç sonucunda ortaya çıkan çekirdek aileler, herkes işte koltuk takımını aldı, yatak takımını aldı, evini aldı büyük ölçüde. Herkes bireysel harcamalarını, tüketim harcamalarını büyük ölçüde gerçekleştirdi. Yani ne yaparak gerçekleştirdi? Çünkü dedik ki alın daha fazla kredi, harcayın, alın daha fazla işte ev alın, şunu yapın, bunu yapın. Ev sahipliği olma yaşı bir ara 27 lira falan 25 lira düştü.
Evet.
Yani yeni işe başlamış kişi bile bir an önce arabamı alayım, evimi alayım diye bir borçlanma çabası içine girdi.
İnşaat sektörü de patlamıştı.
Tabii, tabii.
Aslında hak etmediğimiz bir potansiyel bir büyüme vardı. Şimdi onun dengelenmesini acı bir fatura olarak ödüyoruz demek doğru olur mu?
Yani
Daha dengeli, sürdürülebilir büyüme doğrusu kalkınma doğrusu değil midir?
ya çok teknik söyledim ben şöyle diyorum. Biz geleceğimizi, gelecekte harcamamız gerekenleri, yani biriktirip harcamamız gerekenleri şu anda ne yapmış olduk?
Yani şöyle söyleyeyim mi? Önceden harcadık.
Yani önceden harcadığımız için şu anda artık bir talebimiz yok. İkincisi yatırımların olmaması. Kaliteli istihdam yaratamıyoruz. Şimdi kaliteli istihdam dediğimiz şu, asgari ücretin üzerinde bir istihdamdan bahsediyorum. Yani yoksulluk sınırının 6.000 TL civarında olduğu bir ekonomide 4 kişilik bir ailede biz bir kere yüksek ücretli iş doğurabilmemiz lazım. Bunun için de nitelikli işler yaratabilmemiz lazım.
Ama biz genelde bakıyoruz hep hizmet sektörü ağırlıklı gidiyoruz.
Evet.
Yani üretim ağırlıklı gitmiyoruz. Örneğin sanayi üretim ağırlıklı gitmiyoruz. Bakın Almanlar ne yapıyor şimdi? Kendi sanayilerini güçlendirebilmek için, yani imalat sanayinin toplam ekonomideki payını artırabilmek için devlet destekli şirketler projesine girdi biliyorsun.
İşte bu noktada siz söylediniz devlet destekli projeler.
Evet.
Hani devletin bu yönde üretimi artırıcı, hani inşaat AVM'den ziyade değil mi artık bizim sanayi yönelik teşvik desteklerde önceliğimizi veriyor olmamız gerekliydi. Hadi zararın neresinden dönersek kâr diyelim.
Ya şey gene
Şimdi son dönemde hakikaten çok destek, KOBİ değer destek teşvikleri açıklanıyor ancak bir türlü tam anlamıyla üretime de dönmüyor.
evet, evet.
Bunların şimdi geri dönüşleri ne kadar oluyor, ne kadar üretime yansıyor, bunlar da soru işareti.
Şimdi işte belli bir noktada talebi doyurduğunuz zaman, şimdi iç talepten artık çok fazla bir şey beklememek lazım. Bir de neden beklememek lazım? Bu faiz oranlarında, yani örneğin bir aylık 1,5 faiz oranı demek, üzerine %5 BSV ve KKDF'yi de koyduğun zaman 1,5 çarpı 1,20 dememiz lazım. Yani 1,8 faizle biz tüketiciye şunu al bunu al falan diyemeyiz. Yani zaten borçlu, yani 500 milyar TL civarında tüketici kredisi var toplam kredi kartı dahil 500 milyar TL'lik bir borcu var tüketicinin, hane halkının. Bu bankalar olan borcu.
Orası da bir risk. Evet.
Yani çok şey olarak gayri safi yurt içi hasılaya oranla belki çok yüksek bir şey değil ama şöyle bir şey var. Ya ben 10 yıl bir kere gelirimi ne yapmışım? İpoteğe vermişim yani. 10 yıllık gelirim buraya gidecek. Veyahut da ailede bir kişi evin parasını ödeyecek falan. Ne bileyim işte arabanın parasını ödeyecek. Şimdi bir de biz okullarda bir İngilizce öğretemediğimiz için mecburen çocuklarımızı bir de özel okula veriyoruz. Özel okul ücretleri ortalama 50.000 TL desek, yani ev parası gibi, ev taksidi gibi yıllarca bir de orta gelirli kesim ne ödüyor? Bu çocukların özel okul parasını ödüyor. Çok ciddi bir yük geliyor burada vatandaşın üzerine. Yani sağlık sigortasını orta gelirli kesimde düşünün. Bir de okul ücretlerini düşünün. Bunlar çok ciddi bir baskı yaratıyor aile üzerinde. Bir de düzgün bir evde oturacağım dediği zaman bir de ev kirası veya ev baskısı var. Burada insanların orta gelirli kesimi eğer biz bu hale sokarsak kime tasarruf ettireceğiz? Zaten hani harcasın diyoruz da, yani hani harcamalarını kısarsa vatandaş diyoruz. Ya zaten düşük gelir grupları, yani %50'si diyelim toplumun zaten tasarruf yapamaz. Yani gerçekçi olalım.
Yani çünkü düşük gelirli insanlar ne kazanırsa harcar, tasarruf yapamaz. Tasarrufu orta gelir, yüksek gelir düzeyindeki insanlar yapar. Biz düşük gelirli insanlara tasarruf yaptırmaya çalışıyoruz. Ya bunlar harcamazsa ne olacak? Ya adam ya vallahi yani ya zaten biriktiremiyor ki.
Bir de ona sorsanız hocam, değil mi? Hani ayın sonuna nasıl getiriyor?
Hayır, biriktirmiyor ki zaten.
Peki şimdi hocam özellikle şimdi editörüm Akın çok güzel bir çalışma yapmış.
Yani harcıyor zaten yani.
BDDK verilerini de almış, bana getirdi.
Evet. Evet.
Tüketici kredileri tutarı 1 Mart ile biten haftada 29 milyon lira artarak 395 milyar 233 milyon liraya çıktı. Söz konusu kredilerin 183 milyar lirası konuta, 6,5 milyar lirası taşıt ve geri kalan da ihtiyaç kredilerine yönelmiş. Özellikle bu belirsizlik dönemlerinde krediye bir yönelme psikolojisi oluyor. Bu bir risk oluşturur mu? Burada nasıl davranılmalı? Ve krediyle büyüme ne kadar sağlıklı diğer cephede?
Şimdi tabii ben aile büyümesi olarak alayım onu.
Evet.
Makroya girmeden şey yapayım.
Önce aileler açısından hani
Şimdi borç yiyen ne derler? Aile açısından bakarsanız kesesinden yer. Neden? Eğer aile bu borcun faizini, ana parasını kendi gelir artışından karşılayıp veya gelirinden karşılayıp, yani harcamalı normal yapması gereken harcamalar var çünkü. İşte kirası varsa kirasını ödeyecek veya evin sabit giderlerini ödeyecek, efendim yiyecek içecek, okul masrafları, işte sabit masraflar. Bunları ödedikten sonra eğer aile hala aldığı krediyle aldığı, tabii malzeme de çok önemli. Ne alıyor? Yani gelir yaratan bir şey veyahut da onun çok ihtiyacı olan bir şeye mi bu kredi almış?
konut taşıt.
Yani taşıt gider.
Konut.
Yani bir kere gider. Yani taşıt dediğiniz zaman gider. Hadi eğer konut alıyorsa yani hani kiraya ikame edebilir. Der ki ya benim kira var, kira ödeyeceğim. İşte müteahhitten de şu anda çok uygun fiyata buldum ben bu evi. Yani bir daha bulamam. Bu semtte bulamam belki, işte bu fiyata bulamam deyip almış olabilir. Orada hani bir nebze kabul edilebilir.
Hı hı.
Ama bu dönemde ya ben işte biraz para biriktirdim, ya ben bunu gidip araba alayım diyorsa o zaman yani bu rasyonel bir davranış değil.
Çünkü siz dediniz belirsizlikler var. Bu belirsizlikleri açalım.
Tabii, tabii.
Şimdi önümüzde hangi belirsizlikler var? Siz neleri görüyorsunuz?
Yani belirsizlik şu, biz eğer bu yatırımlar yapılamıyorsa, yatırım harcamalarında da bir gerileme varsa ve firmalar zaten borç yapılandırmayla biliyorsun şu anda durumlarını düzeltmeye çalışıyor, sermayeleri yok.
Ayakta. Sermaye eksikliği var çünkü firmalarda. Hı hı.
Bir de bunlar ileride bunları ödeme zamanı geldiğinde talep artacak mı? Yani iş talepte bir artış olacak mı? Vatandaşın böyle bir şeyi var mı? Yani gücü var mı? Bir de yani biz mevduat artıyor falan diyoruz ama yani biraz kredi verdiğiniz zaman zaten mevduat artar.
İştah var mı?
Biz yıllardan beri çok ciddi bir kredi verdik. Onun için de mevduat artıyor. Aslında herkes ya mevduat kredi artırır der ama aslında tersi oluyor yani Türkiye'de. Çünkü biz yani gelirimizden bir kenara bir şey koyamıyoruz ki. Yani tasarrufumuz son derece düşük bizim. Yani ülke olarak tasarrufumuz düşük, tasarruf oranlarımız. Yani bu dönemde bile düşük bizim. İşte Çin'in tasarruf oranı bir dönem %50'ler düzeyinde bir noktaya gelmişti. Asya'nın ortalaması %30 civarında tasarruf var. Bizde böyle bir tasarruf yok. Biz Amerika gibiyiz genelde. İnsanlarımız elde ettikleri geliri ne yapıyorlar? Harcıyorlar. Bu harcama eğilimi de biraz statü gereği, işte araba gibi haftada 2 gün kullanacağı, 3 gün kullanacağı, aslında almaması gereken, şöyle bir sokaklarımıza bir bakın, kaldırımları işgal eden, aslında buralardan ne yapmak lazım? Yani otopark parası almak lazım. Bunları likit hale getirmek lazım gerçekten. Yani insanlar anlamsız bir şekilde evlerinin önünü, caddeleri, kaldırımları işgal eden bir araba stoğu var Türkiye'de.
Zaten alınıyor hocam.
Türkiye'nin artık şuna gelmesi lazım. Şu taleplerimizi artırmamız lazım. Kaliteli toplu taşım istememiz lazım. Taşıma istememiz lazım.
Yani hocam bir de şu var.
Gerekirse
Eğer kaliteli toplu taşıma yeterli derecede yoksa mecbur kalıyor. Şimdi biz İstanbul üzerinde konuşuyoruz. Anadolu'ya indirgediğimizde ben otomotivcilerle yaptığım yayınlarda araçların yaş park ortalaması 20 yaş üzeri. Orada da hiç değiştirilemiyor.
evet. Anadolu'dan bahsediyoruz.
İstanbul'da da evet Anadolu'da, İstanbul üzerine geldiğimizde hakikaten iş çıkış saatlerine bir şu metro ile metrobüslere bir de vapurlara baksanız.
Evet, İstanbul yeni.
Yani hakikaten insanları bir miktarda yöneltiyor.
Ben bakmıyorum, yaşıyorum yani.
Siz yaşıyorsunuz.
Ben sürekli biliyorsun otobüs, metro, otobüs, metro gittiğim için yani ben direkt görüyorum olayı. Yalnız bakın şimdi bir kişinin bir otomobile binip gitmesi de bana göre rasyonel değil. Yani bu şehir bunu kaldırabilecek düzeyde değil. Yani yapıda değil. Çünkü yapılanması yetersiz, yapılanması çarpık.
Altyapısı yeterli, doğru.
Dolayısıyla bu şehirde bu kadar çok otomobilin aynı anda dışarıya çıkması aslında toplu taşımı da olumsuz yönde etkileyen faktörlerden bir tanesi. Yani çünkü aynı yerden ne yapıyorsun? Belli noktaya kadar tamam ayrılmış yol var ama veya metro ile gidiyorsun ama çıktıktan sonra ne yapacaksın? Gene bir vasıtaya binmen lazım veya gitmen lazım bir yere.
Evet.
İkinci aşamaya geçmen lazım. Metrodan ben çıkıyorum örneğin.
Hı hı.
Herkes böyle bizi metroda resim çekerken görüyor ama sonra ben iki aşama.
Hocam sizin 2 aşama mı? Kimilerin 3-4 aşama, yani sizinki yine iyi.
Yani 3-4 aşama. Ben iki aşamada gidiyorum. Yani metro, ondan sonra otobüse biniyorum.
Evet.
Ama otobüs ayrılmış bir yerden girmiyor. Mahalle aralarından gidiyor. Şimdi böyle baktığın zaman da orada trafik sıkışıklığı, gene kaldırımların üzerinde duran araçlar, 5 dakika bir aracın geçmesini bekleyen bir otobüs. Yani bunlar korkunç durumda. Dolayısıyla bu şehirde insanlar biraz daha özverili olmak zorunda. Yani ben hem lüksümden vazgeçmeyeceğim hem de bu para bana yetecek.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey de yok.
Hocam ben o konuda biraz belediyelerimizi de suçlamak istiyorum.
Tabii ki yani toplu taşım
Çünkü akıllı şehirler oluşturamadık. Çok hani böyle sempozyumlar düzenleniyor. Akıllı şehirler, akıllı şehirler. Ben açıkçası İstanbul'un akıllı şehir olduğuna inananlardan değilim. Daha ışık sinyalizasyon sistemlerinde bile bir hani bu bir düzen yok.
öyle bir iddiada olduğunu zannetmiyorum. Akıllı şehir var mı?
Var, yok var.
Ben bilmiyorum.
Hakikaten yani akıllı şehirler <laughs> demek için bunun altını dolduruyor olmak lazım. Yani biraz da hani bunu sadece bizim hani vatandaştaki araç sayısına da bağlamamak gerekli.
İşte o zaman oturup o akıllı diyen, akıllı şehir diyen arkadaşımızın o zaman oturup ben de bir gün, hayır hiç gerek yok, ben de bir gün yolculuk yapsın.
Belediyelerimiz. Şimdi seçimler yaklaşıyor. Aslında bence hocam şimdi seçimler yaklaşırken ben hakikaten oy vereceğim adaydan şehrimin hani akıllı şehir, daha yeşil donatılarla olduğu, çevre düzenlemelerin olduğu, parklarla donatıların olduğu bir böyle hizmet getirecek adayı düşünürüm.
Yani bizim ya tabii ki yani onu aslında bir işlemek lazım ayrı bir programda.
Değil mi? Seçim yaklaşıyor, işleyelim isterseniz.
Evet yapalım ama bir de şöyle bir şey var. Yani biz bir kere artık kişisel bir takım alışkanlıklarımızdan fedakarlık yapmak zorundayız. Türkiye yapmak zorunda. Ama bunu sadece birey, aile değil, devlet de yapmak zorunda. Yani araçlarından tut, her şeyinden fedakarlık etmek durumunda.
Bisiklet, motosiklet yolları olmalı hocam.
Her şeyden, her şeyden.
Yani Avrupa'da şimdi baktığınızda bisiklet ve motosikletler yani zaten bir öncelik hakkı vardır. Türkiye'de tam tersi, araç ne kadar büyüyorsa o öncelik hakkı bendeyim egosu var bizim trafikte.
Evet.
Avrupa'da tam tersidir. Öncelik bisiklet, motosiklet gibi küçük araçlardadır. Bizde bu belki işte bu toplumsal düsturu da hazırlıyor olmamız lazım.
Ya ben bir daha üst aşamada düşünüyorum. Yani böyle tek kişilik, tek kişinin arabaya binip de geçtiği köprü, şu bu falan, bunların Türkiye açısından gerçekten bir lüks olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Toplu taşımı kaliteli hale, daha kaliteli hale getirmemiz lazım. Daha hızlı bir şekilde hareket etmemiz lazım. İnsanlara uygun, ucuz taşıma olanaklarını denizi de kullanarak yaygınlaştırmamız lazım ki insanlar bu harcamaları içinde, ulaştırma harcamaları örneğin %10'lar 15'ler seviyesinde bir rakam.
Evet.
Bunu bizim aşağıya doğru ne yapmamız lazım? Hızlı bir şekilde çekmemiz lazım. Yani çok büyük yükler bunlar insanın
Evet.
bütçesinde veyahut da ailenin bütçesinde çok önemli rakamlar. Bir de şöyle bir şey var. Harcayalım. Bugünler işte harcama zamanı. Tamam da bugünler harcama zamanı ama bunun ne kadar süreceğini de ne yapmamız lazım? Bir görmesi lazım ailenin.
Hı hı.
Yani işsizlik ne kadar devam edecek? İstihdam seferberliği ile ilgili güzel atılmış adım var ama bu adım ne kadar etkili olur? Hadi etkili oldu, bir yıl sonra tekrar devam edecek mi bu etkinlik? Çünkü sizin sürdürülebilir büyümeyi gerçekleştirebilmeniz için hadi dış talebin düzgün bir şekilde devam etmesi lazım. İçeriden de talebinizin olması lazım. Şimdi insanlar kendilerini korumak için belirli bir market grubuna doğru yönelmişse o zaman esnaf ve diğer kesim büyük ölçüde cirosunu ne yapacak demektir? Kaybedecek demektir. Onlar da çok ciddi sıkıntı içine girecekler demektir. Bu bir zincir etkisi yaratıyor ekonomide. Dolayısıyla bu işten Türkiye harcayarak değil, ben yani bireysel harcamayla çıkılacağını düşünmüyorum. Bu doğru bir şey değil.
Aynı fikirdeyim hocam.
Bence tam tersi tasarruf edip ürettiğimiz her şeyi mümkün olduğunca dışarı satarak, bir de bu artık yani çok büyüyeceğiz diye anlamsız bir şekilde borçlanıp, ya işte aileyi borçlandır, işte firmaları borçlandır, şunu borçlandır, bunu borçlandır, devamlı büyüyelim. Önemli olan akıllı, rasyonel büyümedir.
Evet.
Yoksa siz büyütürsünüz, yani insanlara verirsiniz krediyi, zorlarsınız, artırırsınız, bütçeyi genişletirsiniz.
Hocam.
Böyle bir hormonlu bir büyüme diyoruz ya ona. Böyle bir hormon ortaya çıkar, bir büyürsünüz ama yarın bunlar bir şekilde ödenecek. Yani peki bir de şöyle düşünün, 10 yıl 15 yıl böyle idare ettiniz, 10 yıl 15 yıl sonraki nesiller nasıl bu insanlara mal satacak, bu kadar borçlu ve gelirini artıramayan, düşük gelir düzeyindeki insanlara biz ne kadar mal ve hizmet satabileceğiz ileride?
O balon patlar sonra.
Bir de onu da düşünmemiz lazım. Yani onun için diyorum, bizim şimdiden eğitimde başlamamız lazım, birçok şeyle başlamamız lazım ki ileride daha yüksek ücretli işler ortaya çıkarabilelim. Yoksa aileye hadi şimdi harca, tam harcama zamanı, ben onu şu anda daha diyemiyorum. Yani o hani harca diyebileceğim noktada değilim.
Öyle bir konjonktür yok hocam.
Çünkü zaten %50'nin gerçekten harcayacak parası yok. Yani zaten onlar harcıyor zaten insanlar. Yani şimdi 100 üretim varken kaç oldu şeyimiz? Büyüme rakamımız %2,6 oldu.
6.
İşte son çeyrekte 3 düşmüş. Yani 100 tane mal hizmet üretirken kaç üretilmiş? 97 tane üretilmiş. Ha, kaç üretilmesi gerekiyordu? 105 tane üretilmesi gerekiyordu. Tamam, 7'lik bir ihtiyaç var orada ama yine de bir 97'lik bir üretim var. Onu da unutmamak lazım.
Evet.
Bunu kime satıyoruz biz? İşte o %50 insanlar harcıyor ama harcarken kaliteden ödün vererek, birçok şeyden ödün vererek ne yapıyor? Bu harcamaları yapıyor. İşte biz de bu insanlara daha uygun maliyetle nasıl yeme içme sağlayabiliriz, yedirebiliriz? Maliyetleri nasıl aşağıya çekebiliriz? Üretimi nasıl destekleyip arzı artırabiliriz? Et üretimini artırabiliriz, patates üretimini artırabiliriz gibi konular üzerinde ne yapmamız lazım? Yoğunlaşmamız lazım.
Yoksa kısa yoldan patates, 200 bin ton patates ithali değil, üretici düşünüyor olmamız gerekli. Sizin dediğiniz üzere krediyle büyümenin artık sonuna geldik. Biz büyümeden ziyade sürdürülebilir kalkınma modelinin içerisini dolduruyor olmamız lazım.
Evet, evet, evet.
Bunu da eğitimden başlayarak milli geliri artırıcı üretim, üretim, üretim politikalarıyla. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Evet, bir aile ekonomisi de bugünlük burada noktalarken kısa bir araya gideceğiz. Bizden ayrılmayın. Aranın ardından iş dünyasıyla sizlerle birlikteyim.